İsrail-İran arasında devam eden savaşı, bölgedeki etkilerini ve az önce izlediğimiz haberde Trump'ın açıklamalarını şimdi N T V Dış Haberler Müdürümüz Hüseyin Yılmaz'la konuşacağız. Hüseyin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, tabii Trump'ın açıklamalarını az önce dinledik. Ona geleceğiz ama şimdi taç ekranımızda bir fotoğraf karesi var. Bu e, İran Devlet Televizyonu spikerinin e, fotoğraf karesi. Aslında görüntüler dün elimize ulaşmıştı. Tam yayın yaparken orada arkadan bir patlama sesi ve İran Devlet Televizyonu'nun e, oldukça büyük hasar aldığını görmüştük. Bu neden bu kadar önemli bir fotoğraf haline gelip posterleştirildi?
Herhalde bu savaşın ilk sembolleştirilen ismi Seher Emami oldu ve İran'ın susturulamayan sesi adını verdiler ve İran'da birçok yere böyle bu şekilde büyük posterleri asıldı. Sosyal medyada da epey ünlendi. Milyarlarca kişi hem kendi fotoğrafını hem de o bizim de yayınladığımız İsrail'in saldırı anındaki konuşması, işte parmağını, işaret parmağını kaldırıp Allah birdir anlamına da geliyor, kaldırıp söylediği sözler vardı.
Evet.
Duyduğunuz bu söz hakikati, hakikate saldıran düşmanın sesi demişti. Sonrasında da bomba düşmüştü stüdyoya ve oradan kalkıp gitmişti.
Soğukkanlı bir e, hali vardı.
Son derece soğukkanlıydı ve e, o tavrı hem İran'daki kadın hareketi açısından hem de İranlıların bu son beşinci güne girdiğimiz saldırılardan sonraki en büyük moral oldu.
Evet.
Hatta sosyal medyada Hasan Nasrallah'la birlikte bile, Hizbullah lideriyle birlikte bile fotoğrafları yayınlandı. Aslında epey zamandır spikerlik yapıyor. E, hep böyle soğukkanlılığıyla bilinen, e, sakin tavrıyla bilinen ve açık sözlüğüyle bilinen bir isim.
Hı hı.
O nedenle de işte e, görüyorsunuz burada anlatıyor ve bir gidiyor, sonra gelip tekrar bu duyduğunuz ses e, hakikate saldıran düşmanın sesi diyor ve bir anda dünya çapında ün kazandı.
Evet, o görüntü hatta. Hı hı.
Ve İranlılar için de özellikle beş gündür bombalar altında, özellikle Tahran'daki bombalar altında yaşayanlar da bir anlamda moral oldu.
Evet, az önce e, bölgeden e, görüntüler getirdik aslında. E, şu anda sakin olduğu görülüyor. Çünkü gece yarısından sonra başlayan bir hareketlilik, hava hareketliliği mevcut ama şimdi e, beşinci günündeyiz, doğru mu?
Evet.
E, nereye evriliyor? Yani e, bu önümüzdeki günler neye gebe olacaktır sence?
Şimdi öncelikle saldırılar devam ediyor. Bir yandan İsrail on dört günlük bir plan yaptığını söylüyor ve o plan doğrultusunda hareket ettiğini söyleyerek çeşitli yerlere saldırıyor.
Evet.
Buralar nereler? Bir, nükleer tesislere saldırıyor. İkincisi İran'ın füze kapasitesini düşürebileceği e, bazı e, askeri üslere ve mobil e, füze rampalarına saldırıyor. Ve şu ana kadar yirmiye yakın komuta kademesinden asker ve sonrasında da on dört bilim adamını e, bir şekilde e, öldürdü. Şu anda da karşılıklı hedefler devam ediyor. İşte en son biraz önce bahsettiğimiz gibi televizyonu da e, hedef almıştı ve e, az önce İsfahan'dan da e, patlama sesleri geldiğini arkadaşlarım bana iletti dış haberler.
Evet. Şimdi de yeni Bilgiyi de söylediklerine ek olarak ben aktarayım.
Evet.
İran'dan İsrail'e yeni füze e, saldırısı başlatıldığı yönünde yine e, N T V Dış Haberler'den yeni bir bilgi paylaşıldı.
Evet. Şimdi İran'ın füze saldırıları genellikle akşamüstü saatlerde ve gece saatlerinde oluyor. Bunun özellikle yapıldığı da konuşuluyor. Bunun iki nedeni var. Eldeki mevcut füze envanterinin İsrail tarafından vurulmasını engellemek ve uydu görüntülerinden yerlerinin tespit edilmemesini sağlamak ve gece daha e, hızlı gidebileceği ve tespit edilmeden özellikle hava savunma sistemleri tarafından tespit edilmeden gidebileceği öngörülüyor. O nedenle de daha çok İran'ın saldırıları gece oluyor. Hı hı. İsrail ise gündüz fotoğraflarını çekip yayınlayarak da biraz da bu işin biliyorsun propaganda tarafı da var. Onu da e, işin içerisine katarak bunu yapıyorlar ve bu böyle devam ediyor. İran'ın elinde yaklaşık iki bin füze olduğu söyleniyor ama bu füzelerin bir kısmının e, İsrail'e erişemeyecek menzilde olduğu söyleniyor.
Evet, aslında bir, bir fotoğraf karemiz vardı. Ee, biz bir önceki saat diliminde arkadaşlarımızla yapmıştık. İran'ın elinde bulunan e, füzeler ve menzilleri konusunda aralarında bin beş yüz kilometrelik bir mesafe var.
Evet, bazıları e, gelirse tekrar ekrana İran'ın füzeleri var, hipersonik füzeler de var ama bazılarının e, menzili yetmiyor.
Onu getirebilecek. Evet.
Şu anda mesela İran'ın en yakın şehri Kirmanşah'la İran sınırından e, İsrail'e en yakın bölge arası bin iki yüz kilometre.
Evet.
Tahran'la Tel Aviv arası bin beş yüz seksen kilometre. Dolayısıyla da her füzenin gitmesi mümkün. Mesela görüyorsunuz Zülfikar füzeleri menzili yedi yüz kilometre.
Şimdi gel, evet, Zülfikar. Hı hı.
İşte Şah füzeleri beş yüz kilometre. E, bu tarafta belki bunları daha çok kullanıyorlar.
Evet, yani Sumar mesela iki bin beş yüz kilometre menzili.
Evet. Evet, yani bunları kullanıyorlar ve bazıları bunların hipersonik, yani ses hızından dört kat, beş kat, altı kat daha hızlı füzeler. Onları kullanarak bu demir kubbeyi e, bir şekilde delmeye çalışıyorlar. Şu andaki rakamlar aşağı yukarı İran'ın dört yüz dört yüz elli civarında füze attı ve bunlardan yüzde onu civarında otuz kırka yakınının e, bu demir kubbeyi delerek hasar verdiği söyleniyor. En son yirmi dörttü İsrail'de ölü sayısı. E, son olarak dün Hayfa'daki bir enerji santraline yapılan e, füzeli saldırıda da üç kişi hayatını kaybetmişti. Bizdeki rakamlar yirmi yedi Hı. Ama İran'ın kaybı çok daha fazla. Dünkü rakamlar ki bugün update edilmedi, yeni bir bilgi geçmedi, yüz yirmi dört ama bağımsız kaynaklar dört yüzün üzerinde olduğunu söylüyor. Hı. Dolayısıyla da karşılıklı füze atışı, e, uçaklarla saldırı, hava harekatı yapıyor e, İsrail. Çünkü İsrail ilk gün e, hava e, hem hava kuvvetleri e, komutanını vurdu, öldürdü. Hem de ciddi hava savunma sistemine ve uçaklarına zarar verdi İsrail, e, İran'ın. E zaten İran'ın e, ambargolardan dolayı elindeki materyal, malzeme çok azdı, uçakları eskiydi. O nedenle de hava savunmasında sadece kısıtlı bölgelerdeki hava savunma sistemlerini, bataryalarını kullanmak durumunda kaldı.
Evet, şimdi demir kubbeyi bu menzillerle geçtiği zaman İran'ın balistik füzeleri şöyle bir şey de varmış. Lütfen düzeltirsen Bilgiyi sevinirim. E, geçtikten sonra da demir kubbe e, yönünü değiştirme özelliğine sahipmiş.
Ya elbette olabilir çünkü bazı demir kubbenin kullandığı beş katmanlı bir e, sistem bu.
Evet.
Dolayısıyla da güdümlü füzelerle ısıya duyarlı e, cihazlar bunlar. E, dolayısıyla da başka bir füze atılarak havada imha edilmesini, yönünün değiştirilmesini sağlayacak şekilde müdahale edilmesini sağlıyor.
Hı hı.
O açıdan önemli. Hatta dün İsrail kendi demir kubbesinden fırlattığı bir füze tekrar geri düştü. Hı. Ve demir kubbe kendi kendini vurdu.
Evet.
Sonrasında da bu epey gündem oldu. Görüntüler de epey e, sosyal medyada paylaşıldı. Şimdi İsrail yeni bir yöntemi başladı. Lazer ışını olarak demir ışın diye. Ki bu ışınla da bu özellikle demir kubbeyi sorgulatan e, bu e, geçen füzeler nedeniyle başka yöntemlerde denemeye başladı. Tabii bütün bunlar iki soru akla geliyor. Bir, İran sadece füze atarak daha ne kadar gidebilir?
Evet.
Bir müzakereye ulaşana kadar, ateşkes sağlanana kadar. İsrail e, bu şekilde karşılık vererek İran'a ne kadar zarar verebilir ve nerede duracak? Mesela nükleer programını durdurması bu e, planla mümkün olabilecek mi? E, ya da rejim değişikliği, Netanyahu biliyorsun rejim değişikliği çağrısı da yapmıştı.
Hı hı.
Ona evrilir mi soruları da şu anda e, dünya basınında ve kamuoyunda, diplomatik tarafta da en çok konuşulan konular.
E, tabii Netanyahu Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili de böyle çok olumlu yönde bir açıklamada bulundu ilk günden itibaren ama Trump'ın açıklamalarına baktığımızda aslında az önce uçaktan da yaptığı açıklamalarda e, zikzaklı bazı açıklamalar oluyor Trump'ın. Aslında bazılarına tutarsız da diyebiliriz. E, şimdi neyi amaçlıyor? Somut bir e, isteği var mı aslında bu durumda Trump'ın?
Şimdi şöyle, Trump e, çok zikzaklı açıklamalar yaptı. Dolayısıyla da yani tırnak içinde söylüyorum, bütün dünyayı trolledi.
Evet.
Dolayısıyla da aslında İranlılar da bu tuzağa düştüler ve hesap hatasını orada yaptılar. Pazar günü yapılacak görüşmelere güvendiler, Trump'ın lafına güvendiler ve ilk saldırısında İsrail'in biraz hazırlıksız yakalandılar. Sonrasında bu sefer de İsrail'i çok övdü. Halbuki biz haftalardır Netanyahu ile arasının iyi olmadığını konuşuyorduk. Şimdi bugün gelinen noktada ise bu sefer de İran'a hiçbir şekilde taviz vermeyeceğini, ateşkesten daha ileri bir aşamayı düşündüğünü söylüyor. Ateşkesten daha ileri bir aşama ne olabilir sorusuna herkes yanıt arıyor. İşte ilk akla gelen İran'da İslam devrimini yaratanların, rejimin, Molla rejiminin yıkılması üzerine bir takım senaryolar kuruluyor. Ama bunun yapılabilmesi için de mesela İsrail, İran'ın nükleer kapasitesinin yok edilmesi e, konuşuluyor. Ve burada da Fordo denilen en çok e, nükleer e, reaktörde özellikle de uranyum zenginleştirme de kullanılıyor.
Evet.
Oranın vurulması gerekecek ve orayı vuracak Ülkede, ordu da Amerika'da ama bu da Amerika'yı savaşa sokmuş olacak, taraf yapmış olacak. Dolayısıyla da Amerika savaşa girer mi? Girerse burada nasıl bir sonuç alır? Bu bölgeye yayılır mı? Bölgeye yayılırsa bunu kontrol etmek ne kadar mümkün olabilir? Bu sıkıntılı çünkü bunun örnekleri biz Irak'tan biliyoruz. Hı. Irak hala belli doğrultamadı ikinci Körfez Savaşı'nda. Saddam devrildi ama Irak'a huzur ve demokrasi. Çünkü demokrasi getireceklerini söylemişti. Olmadı. Afganistan aynı durumda. E, Suriye'yi görüyorsun. Ahmet Şara iktidarda ama Amerika'dan yapılan açıklamalarda her an yıkılabileceğine dair iddialar var. Mesela İsrail'in Suriye hava sahasını kullanıldığı belirtiyor. Son derece korumasız bir ülke. Herhangi bir saldırı olduğunda karşı koyabileceği bir durum yok. En çok Türk askeri yardım ediyor. Dolayısıyla da olası senaryolarda rejim üzerine yoğunlaşan senaryolar var. Ve yapılabilecek en makul senaryo olarak da bir şekilde İran'ın masaya getirilip daha önce bu saldırının oluşmasına neden olan anlaşmayı biraz değiştirilmiş haliyle, Trump'ın istekleriyle değiştirilmiş haliyle kabul etmesi olabilir. Ama buna da İsrail kabul eder mi? İsrail'e laf dinletebilir mi? Özellikle Netanyahu'ya Trump, o da e, tabii soru işareti.
Peki dün Wall Street Journal ve aslında İranlı yetkililere dayandırdığı haberde Reuters da aynı şekilde İran'ın müzakere için ikna edilmesi gerektiği konusunda karşı tarafa bir mesaj niteliğinde açıklamalar geldi. Şimdi dünkü açıklamalardan sonra bir adım atılamaz mıydı?
Şimdi şöyle, İran tarafı bir şekilde müzakere etmek istiyor.
Evet.
Bunun karşılığında da nükleer görüşmelerde, müzakerelerde bir taviz verebileceğinin sinyalini de verdi.
Hı hı.
Katar, Suudi Arabistan bu iş için devrede. Hatta Türkiye'nin de bu işin içerisinde olduğu, özellikle İran'la temaslarda olduğu belirtiliyor. Ama burada Amerika ne kadar müzakere etmek istiyor? İsrail ne kadar müzakere etmek istiyor, ona bakmak gerekiyor. Çünkü İsrail bu işe başladığında ilk yaptığı açıklamada hedeflerini belirlerken İran'ın nükleer kapasitesini yok etmek üzerine, geciktirmek değil, ötelemek değil, yok etmek üzerine kurmuş. Dolayısıyla da bir anlaşmayla bu ancak ötelenmiş olabilir. İran anlaşmayı imzalayabilir. Sonrasında da alttan alta, gizliden gizliye çalışmalarına devam edebilir. Bu nasıl denetlenecek? Burada verilen sözler tutulacak mı? Ki biliyorsun en son Atom Enerjisi Kurumu'nun e, yaptığı raporda İran'ın verdiği sözleri tutmadığı, denetime karşı çıktığı, bazı yerlere e, uzmanları getirmediği söylenmişti. Bunlar da soru işareti ama en makul senaryo olarak görünüyor. Çünkü insanlar artık daha fazla füze görmek istemiyor. Daha fazla can kaybı görmek istemiyor. O nedenle de bir arayol bulunacak gibi görünüyor ama arayol bulunana kadar da biz bu görüntüleri işte hem İsrail kentlerine hem de Tahran'a, Tebriz'e, İsfahan'a, Kirmanşah'a düşen bombaları göreceğiz gibi duruyor.
Evet, maalesef. Ee, peki şimdi Harvard Üniversitesi'nden bir profesörün aslında kaleme aldığı bir makalede, e, sen detayları da çok net biliyorsun biliyorum. E, İsrail ne yaparsa yapsın e, Orta Doğu'da bir hegemon güç olamayacağını ifade ediyor. Buna katılıyor musun?
Şimdi bununla ilgili birçok değerlendirme başladı. Çünkü bu soru şuradan çıktı. Öncelikle İsrail Hamas'ı ciddi anlamda e, tahrip etti.
Hı hı.
Güçsüzleştirdi. Arkasından Hasan Nasrallah'ı sığınak delici bombalarla, Amerika'nın verdiği bombalarla öldürdü. Ve Lübnan'da Hizbullah da devre dışı kaldı. Bunlar hep İran'ın vekil güçleriydi. Daha sonra da e, İran'ın sahada güçlü olduğu Suriye'de Esad rejimi devrildi. Husileri zaten vuruyor. En sonunda şimdi İran'ı vurdu. Ama bütün bunların hepsi askeri operasyonlar. Dolayısıyla da zorla, silahla ve arkasında
Yeni Perwoll dokuları yeniler, grileşme karşıtı renk bakımı sunar. Hemen deneyin.
oluyorsunuz. Devlet dışı aktörleri, bazı devletleri sindirmiş oluyorsunuz ama onların sizin gücünüzü kabul etmesini tam da e, mümkün kılamıyorsunuz. Çünkü o güç çekildiğinde ya da siz o kadar askeri yatırım yapamadığınızda başınıza ne geleceğinizi bilmiyorsunuz. Çünkü çok fazla düşman kazanmış oluyorsunuz. Yani şu anda hem Arap coğrafyasında hem Müslüman coğrafyada milyonlarca insan İsrail'den nefret ediyor. Ve etrafı bu insanlarla çevrili. on milyonluk, on beş milyonluk bir ülke İsrail. Dolayısıyla da bu nefretin ortasında herkese saldırarak, herkese zarar vererek e, nasıl bir hegemon güç olacak? Yani hegemon güç olmak sadece askeri olarak olmuyor. Gücünüzü bazen adaletinizle, bazen komşularınızla yaşadığınız ilişkilerle de yapabilirsiniz. Bu işin sonunda eğer bu biraz Trump'ın da itelemesiyle ve Filistin meselesine bir çözüm bulunursa belki İbrahim Anlaşmaları adı verilen İsrail'in çeşitli Arap devletleriyle imzaladığı, diğerleri de imzalamak istediği İbrahim Anlaşmalarıyla belki bölgeye bir barış gelir, çatışmalar durur.
Hı hı.
Belki o zaman insanlar İsrail'in bir hegemon güç olmasını kabul edebilir. Ama Filistin sorunu çözülmeden, bu çatışmalar bitmeden İsrail'in istediği kadar her yeri vursun, Amerika'dan en ağır bombaları alsın, işte bu altmış metre delici bombaları da alsa sadece askeri güçle ve saldırısıyla kalacak gibi duruyor.
Evet, Ankara'nın da aslında tavrı burada çok netti. E, bu savaş başladığı andan itibaren e, açıklamalar, görüşmeler hala bu e, diplomasi trafiği de sürdürülüyor. E, bu gelişmeleri de yakından takip ediyor. Bunu, bunu nasıl değerlendirirsin?
Şimdi Ankara tabii Ukrayna-Rusya savaşında olduğu gibi burada da en azından İran tarafında kabul edilebilir bir aktör olarak görülüyor.
Evet. Hı hı.
İsrail'le Gazze meselesinden dolayı ilişkilerimiz çok iyi değil. Ancak bölgede bu tür sorunlar giderildiğinde birbirleriyle diyalog kurabilecek ülkeler İsrail ile Türkiye. Hatta yedi Ekim olayları olmasaydı, Hamas'ın saldırısı olmasaydı pek muhtemeldir ki İsrail ile Türkiye arasında yeniden ilişkiler gündeme gelebilirdi. Netanyahu ile ilişkilerimiz kötü ama böyle bir savaşta bu kadar kanın aktığı, bu kadar saldırının olduğu yerde Türkiye'nin bölgedeki gücünü kullanacaktır ve Ukrayna Savaşı'nda olduğu gibi, başka yerlerde olduğu gibi, Afrika'da da oldu biliyorsun, Etiyopya ile Somali arasında da e, sağladık barışı. Dolayısıyla da bu diplomasiye ve şans verme konusundaki rolünü burada da kullanacaktır Türkiye. Zaten şu anda da epey bir diplomatik trafik yürüyor.
Evet.
Hafta sonu İslam İşbirliği Teşkilatı'nın Dışişleri Bakanları toplantısı da var İstanbul'da. Oradan da bir çağrı yapılacaktır eğer hafta sonuna kadar bir çözüm bulunmazsa. Dolayısıyla da bu konuda da Türkiye muhtemelen arabulucular arasında, kolaylaştırıcılar arasında mutlaka olacaktır.
Peki. Hüseyin, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkılarından ötürü. N T V Dış Haberler Müdürü HÜSEYİN YILMAZ bizlerle birlikteydi. E, bölgedeki gerilimi değerlendirdi. Devam edelim. Tabii İsrail ile İran arasındaki karşılıklı